Pazar market fiyatlarından memnun musunuz?
Vallahi çok memnunum şu an. Böbreğimi satmak istiyorum, o derecedeyim yani. Memnunluk bu derece. Başka bir şey demiyorum. Söyleyecek son söz bu.
Yani peki geçim durumunuz nasıl?
Ay çok böyle jacuzzi'lerde yüzüyorum. Bir arabaya binmek için 10 kilometre yürüyorum. Ya nasıl yani güzel olabilir hayat? Bunu zaten anlamayan anlamaz.
Erken seçim bekliyor musunuz peki?
İsterim tabii erken seçim. Niye istemeyeyim ki?
Peki olası bir erken seçimde kime oy vereceksiniz? Aklınızda kim var?
Benim halkıma kim hizmet ediyorsa ona vereceğim.
Daha önce iktidara verdiniz mi peki?
Hayır, vermedim. Vermedim.
Sağ ol.
Bizi uyuttular, uyuttular.
Sağ olasın.
Anladın mı?
Anladım abi.
Namusunu satıyorlar. ATV'ye bakın gençler. ATV'ye bakın. ATV'deki insanlar hepsi kendini satıyor, görüyorsunuz. Hepsi yani, hepsi. Namus kavramı kalmamış. Yazık ya. Bu insanlara yazık ya. Bir de adımız Müslüman. Neremiz Müslüman? Adımız Müslüman ama gerçeğimiz Müslüman değil.
Pazar ve market fiyatlarından memnun musunuz?
Değilim abi.
Neden abi?
Nedenim var abi? Evden para alıyoruz cebimize. 5 liralık bir şeyin fiyatını biliyoruz, çıkıyor dışarı 15 lira olmuş. Bunu ne yapacağız? 10 liraya aldığımız ıslak mendil 25 lira olmuş. Asgari ücreti 4250 lira yaptı. Yağın litresi adını sen getir şey çıkmış, dolar çıkmış 125 lira olmuş. Dolar indi 150 lira oldu. Ne yapacağız biz şimdi?
Geçim durumu nasıl abi?
Geçim berbat abi. Berbat. Çocuğun bezine mendiline zor yetişiriz.
Peki erken bir seçim olursa abi aklınızda kim var?
Aklımda kim var biliyorsun abi? Aklımda şu an hiç kimse yok abi. Anladım.
Peki daha önce iktidara verdiniz mi?
İktidara mı vermedim abi, vermem de. Ben bu iktidara hiçbir zaman oy vermem. Oy verenlere de karşıyım. Vermezsinler abi ya. Vermesinler. Neden vermesinler? Göz göre göre kendilerini ateşe atmasınlar yani. Ben bunu söylerim.
Tamam sağ ol.
Biz de memnun değiliz ya.
Neden?
Aşırı zamlı, alamıyoruz bir şey şu an. Mesela öğrenciyiz, normalde bir kafeye otururduk, geçinirdik. <laughs> Şu an geçinilmiyor kafelerde. Öğrenciler yaşamıyor yani.
Test kitapları alabiliyor musunuz?
Ben zaten çözmüyorum da alamıyorum gene de.
Telefonunu çıkar lan. Telefonunu çıkar oğlum.
Çıkarırım bak.
Çıkar lan telefonu.
Kırık dayı yürü.
Şimdi ne söyleyelim? Ülkenin durumlarını söylemek istersek yani burada hepimiz bataktayız. Yani insanlar çok zor durumda anlayacağınız. Bir sokak müzisyeniz. Hani insanlar bize bile yani zorluk çekiyor. Yani nasıl diyeyim sana? İnsanlar zor durumda yani bu artık zamlar mamlar. Yabancı ülkede değiliz yani, anladın mı? Burası Türkiye. Burada Türk parası geçerli. Dolar parası geçerli değil yani. Bu zamlar lütfen artık bir düşsün.
Biz okumadık ama müzisyeniz. Bizim de çok zor durumlarımız oldu yani. Bu zamlardan dolayı artık millet çok zorluk çekiyor. Lütfen artık şu zamları indirin.
Memnun musunuz diye soruyoruz da abi.
Vallahi hiç de memnun değiliz.
Neden abi?
Pahalı her şey en az iki kat çıkmış. Yani alım gücü kalmamış. Ne yazık ki.
Peki abi olası bir erken seçimde kime oy vereceksiniz?
Vallahi şu an çekimserik ya. Ne vereceğim?
İktidara daha önce verdiniz mi?
Verdim.
Pişman mısınız peki abi?
Vallahi bir yere geldi pişman etti, yere geldi etmedi. Ama şu dönem çok sıkıntı. Düzeltmeler lazım.
Ya ne gibi tavsiyeleriniz var peki yani?
Vallahi enflasyonu düşürmesi lazım işte. Mücadele etmesi lazım. Elektrik yüklü yüklü geliyor.
Geçim durumu nasıl peki abi?
Yani kendi yağımızda kavruluyor yani.
Sağ olun. Neden abi?
Görüyorsun işte milletin halini görüyorsun. Hangi TV bu?
Bu mavi mikrofon YouTube ve Instagram kanalı.
Ha, mavi. Lanet olsun. Görüyorsun. Ben arabacıyım. Geçen sene bu zaman Şubat'ın 5'inde mazot aldım 680 lira. Bugün aldım 16.80 lira. Lanet diye ne bekliyorsun?
Geçim durumu nasıl peki abi?
Vallahi zor geçiniyoruz. Emekliyim.
Peki olası bir erken seçimde abi kime oy vereceksiniz?
O benim içimde kalsın, Vanlıyım. Ama
Peki daha önce iktidara verdiniz mi?
hiç vermedim, vermeyi de düşünmüyorum.
Şeyhim hangi kanal? Mavi mikrofon.
Mavi baksana, mavi göz.
Mavi mikrofon. Yani bunu söz abi işte memnun musunuz yani ne?
Hiçbir şeyden memnun değiliz insanlar.
Geçim sıkıntısı nasıl abi yani?
Vallahi kafaya göre takılıyorlar işte insanlar. Kimisi iyi, kimisi kötü. Faizciler iyi, tefeciler iyi.
Peki abi olası bir erken seçimde kime oy vereceksiniz?
Hiç kimseye. Hepsi tombalacı.
Daha önce iktidara verdiniz mi?
Verdik.
Pişman mısınız?
Değilim.
Yine vereyim.
En azından yok vermeyeceğim de ama pişman değilim. Çünkü pişman olduğum bir şey yapmam ben.
Yani hiç de memnun değiliz. Yüksek. Bugün bir domates 15 lira olmuş. Bugün gördüm, pazarı gezdim. Hiçbir şey alınmıyor maalesef. Allah yardımcımız olsun.
Peki erken bir seçim olursa abi kime oyunuzu vereceksiniz?
O bende saklı kalsın. Söylemeyeyim yani.
Çok pahalı. Hayat çok pahalı olmuş. Yani gelir az, gider çok.
Geçim sıkıntısı nasıl?
Geçim sıkıntısı çok zor olmuş.
Peki olası bir erken seçimde abi kime oyunuzu vereceksiniz?
Yani şu an bilmiyorum. Yani hiçbirine güven kalmamış yani.
Daha önce iktidara verdiniz mi peki?
Yani verdim.
Pişman mısınız abi?
Evet.
Merhabalar. Halka şey soruyoruz da market fiyatları, pazar fiyatlarından memnun musunuz?
Valla kötü ya market durumumuz falan çok kötü. Öğrenciyim ben. Kaynaklardan falan hiç söz etmiyorum zaten. Geleceğimin kaygısına düşmüşüm. Onları geçtim, market fiyatları zaten belli. Yani bu yönetimle biraz zor düzelmemiz. Yönetimi geçtim yani bilmiyorum, insanlar da ne yapacaklarını şaşırmışlar.
Peki yani bir genç olarak sizin de yurt dışı hayalim var.
Tabii kesinlikle, kesinlikle. Şimdiden dilimi geliştirme çabasına düştüm. Bir şekilde kendimi geliştirip yani yurt dışına kaçma Kaçma fırsatı buldukça kaçacağım da işte yani ülkemiz güzel olduktan sonra, hani düzeldikten sonra her şey eski haline döndükten sonra ne bileyim bir şekilde alım gücümüz arttıktan sonra ister istemez hani ülkemizde gitmek, hani neden gitmek isteyelim ki? Her şey normal olsa, güzel olsa ama işte bir şekilde olmuyor hani.
Şu anki yönetimden memnun musunuz?
Ya yönetime şimdi bir şey söylemek istemiyorum da hani amca sağ olsun şimdi telefonunu çıkar falan diyecek herhalde. Değiliz abi. Değiliz. Şu an yani biraz düzelme ihtimalimiz de zor da 2023'müş hedefi. <laughs> Yani gülüyorum sadece de.
Peki test kitapları falan alabiliyor musunuz?
Yok abi, en başında söyledim zaten. Ailemizin maddi durumu belli. Benim zaten babam yok, annem kalp damar hastası. Bir şekilde geçinmeye çalışıyoruz ama inanın çok zor. Türkiye gibi bir yerde özellikle. Yani geçim derdine düştük. Önce hani günümüzü bile kurtaramıyoruz. Mesela 200 lirayla bir hafta rahat geçinirken hani 3-5 paket makarna işte biraz yağ falan. 38 liraydı yağın en pahalısı. Şimdi yani 250-300 liraya belki daha pahalısı da vardır hani. Yani bir şey demeye gerek yok ya. Ekonominin durumu belli zaten.
Abi erken seçim olası olsa kime oy verirdiniz?
Valla Mansur Yavaş'tan ses çıkmıyor da eğer Cumhurbaşkanlığı adaylığını falan koyarsa yani ondan yana olurdu kesinlikle benim seçimim.
Sağ ol abi.
Yok abi, memnun değil. Çok pahalı.
Yani neden abi mesela? Fiyat...
Her şey pahalandı ondan dolayı. Seviyorum sizleri.
Pazar ve market fiyatlarından memnun musunuz?
Hiç memnun değilim abi.
Neden?
Abi durumlar ortada. Buradan 100 kişiye sorun, 100 kişiye memnun olacağını düşünmüyorum. Rahat yaşayamıyoruz. Rahat yaşattırmıyorlar. Kendi ülkemde mülteci gibiyim. Yani rahatsızım abi bu durumdan ya.
Peki erken bir seçim olursa kime oy vereceksiniz?
Ya erken bir seçim olduğu zaman hani şu an düşünmedim ama ülkemin geleceği için en doğru kararı o günü vereceğim. Ama aklımda İyi Parti var.
Yani olsun, market fiyatları olsun, memnun musunuz abi?
Yok abi, memnun değiliz. Biz de işte sadece şey söylüyorum usta. Devlete söylüyorum. Bu uyuşturucuya bir çare bulsun. Başka hiçbir şey istemiyorum. Milletin çoluk çocuğunu hep zehirliyorlar. Hepsi bu. Tayyip Erdoğan'a da söylüyorum. İçişleri Bakanı'na da söylüyorum. Satanı da diyor eline yana kırın, yalan söylüyorlar. Adana Emniyeti kendisi sattırıyor herhalde burada.
Süleyman Soylu zaten bu uyuşturucularla birçok fotoğrafı çıktı abi.
Bilmiyorum yani. Söyleyin kardeş bunlara yani. Artık dayanılacak gibi değil yani. Adana otogarı batak olmuş. Uyuşturucu batak olmuş. Hadi.
Ya ekonominiz nasıl abi peki?
Ekonomi berbattır.
Ekonomi mi kaldı abi?
Ekonomi kalmadı.
Ekonomi mi kaldı ya?
İktidar giderse belki düzelir. Yoksa hiç.
Peki erken bir seçim olursa abi kime oyunuzu vereceksiniz?
Ben AK Parti'ye vermem de onun karşısına kim şey yaparsa
Daha önce verdiniz mi peki AK Parti'ye?
AK Parti'ye hiç vermedim, hiç de şey değilim, vermem de. Tamam mı?
Siz peki konuşmak ister misiniz?
Abi şöyle diyeyim, 25 kuruşluk çikolata 2 lira oldu. Enflasyon %15 %20 diyorlar. 25 kuruşluk şey 8 katı arttığına göre enflasyon yüzde kaç olmuştur? Yani ekonomi bu şekilde düzgün mü sence?
Değil tabii ki. Yani biz de halka onu soruyoruz yani hani ne gibi sorunlar var.
Vallahi abi 4250 asgari ücret olmuş. Önce mesela ben telefoncuyum. Önceden telefonların sıfırı 800-900 bin liraydı kaçan. Şimdi en ucuz kaçak telefon 2800-2900 lira. Şimdi yani bir adam bir aileyle bir telefon alsa 1000 lirası 1250 lirası kalacak. O 1000 1250 lira da elektrik faturasına gidecek. Adam bir ay boyunca evde ne yapacak bir telefon alsa o ay?
Peki bir erken seçim olursa kime oy vereceksiniz?
Demirtaş'a.
California dreaming about.